Amaç kazanmaksa Silva. Ek gelir için Silva. yüzde yüz Türk sermayeli Silva.
Evet efendim, son bölümde sizlerle birlikteyiz. Şimdi e, panomuzun başındayım ve e, kendime notları sizinle paylaşacağım. Bu arada bu pano nedir, anlamı nedir, onunla ilgili birkaç cümle yaptıktan sonra izin verirseniz paylaşacağım. Efendim, e, bir insan neyi önemsiyorsa onu öne almalı. Her insanın kendisine söyleyeceği sözleri vardır. Her insanın kendisinden beklentisi vardır ki en önemlisi de budur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki Allah bir kuluna rahmet ve merhamet nazarıyla bakarsa o kulun kusurlarını görmesini sağlar buyuruyor. Bu da benim hayatımda çok önemli, çok merkezi bir yerde. O yüzden de söyleyeceğim bütün sözler ilk önce kendime. Yaptıklarım çünkü benim amel defterime, benim yüz hatlarıma, benim duruşuma etki ediyor. Ben nasıl bir duygu durumu, nasıl bir niyet, nasıl bir anlayış ve yaşayış içindeysem o bana şekil veriyor. Benim yüz hatlarımı duygu kalemim çiziyor. Ve benim duruşumu inancım, yaptıklarım belirliyor. Ve ben onlarla iyi ya da kötü oluyorum. O yüzden de benim bana söylediklerim, benim kendimle ilgili ne düşündüğüm çok çok önemli. Bir telefonumuz varmış, onu alalım, öyle devam edelim. Buyurun efendim. Buyurun. Alo.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam hanımefendi, hoş geldiniz.
Programınız hayırlı uğurlu olsun. Hayırlara vesile olur inşallah.
İnşallah efendim. Çok teşekkür ederim bu güzel duanız için. Allah razı olsun.
Ee, sizden bir sorum vardı.
Buyurun.
Ee, şey e, nasıl söyleyeceğimi de hiç yani dilim de varmıyor ama söylemek de zorundayım. Sizle paylaşmak zorundayım.
Tamam.
Sizden biraz akıl fikir almak istiyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Buyurun.
Ee, bir tane çocuğum var. Eşim e, zina yapıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Evet.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Bana biraz akıl verirseniz sevinirim.
Tamam efendim. Tamam. Allah yardımcınız olsun inşallah.
Amin.
Allah'a emanet olun.
Efendim, e, ne yazık ki e, toplumumuzda e, insanların değer verdikleri şey değişince insanın değeri de değişiyor. Değer verdiği şey değişince yol yürümesi değişiyor, muhatapları değişiyor, anlayışı, yaşayışı değişiyor. Ve e, artık giderek ne yazık ki e, işte zinaymış, flörtmüş, birlikte yaşamakmış, bunlar normale dönmeye başladı. Çünkü bizim beslenme kaynaklarımız bozuldu. Şimdi e, fıkhi açıdan zina eden bir beyefendinin eşi olarak sizin durumunuzun hükmü nedir? Bu benim alanımın dışında. Ben sadece sizin psikolojinizi düzeltmek adına size acizane tavsiyelerimi söyleyeceğim. Öncelikle eşinizin halinin düzelmesi için Allah'a dua edin. Ya Rabbi eşimin ayaklarını helal dairesinde sabit kıl. Ya Rabbi eşimin gönlünü helale razı olacak hale getir. Eğer eşimin dışarıya gitmesinde benim bir dahlim varsa bunu görmemi ve düzeltmemi nasip et Allah'ım. Ya Rabbi evimi eşim için cennete dönüştürmeyi nasip eyle. Eşim için evimi huzur kaynağı e, yapmayı nasip eyle. Eşimin ihtiyaçlarını gideremeyecek durumdaysam beni giderecek hale getir. Bu anlamda benim ne yapmam gerekiyorsa bana bunu aklettir, fehmettir, bunu görmemi ve bunun için bir şeyler yapmamı nasip eyle diye dua edin. Çocuklarınızla eşinizin arasını düzeltecek güzel atraksiyonlar yapın. Yuvanıza odaklanın ve Allah'a istiğfarınızı artırın. Allah'a şükrünüzü, hayırlı güzel nimetleri için şükrünüzü artırın ve namazınıza, abdestinize daha çok sarılın. Allah kullarına kefildir. Mazlumun Rabbi her zaman mazlumun yanındadır. Fakat e, haklı, kendimizi haklı gördüğümüz zaman bazen haksız da olabiliyoruz. Sizi kastederek söylemiyorum, genel olarak ifade ediyorum. Şimdi bir durumun birden çok açıklayıcı sebebi vardır. Acaba ne oldu da böyle? Bazen böyle davranan beyefendilerin babası da öyle oluyor. Ne yazık ki oğlu da öyle olabiliyor. Bazen babası öyle olduğu halde inanılmaz güzel bir evlat çıkabiliyor oradan. O yüzden de sebep her neyse Allah sebeplerini ortadan kaldırarak yolunu hayra, yolunu güzelliklere, yolunu helale çevirsin beyefendi kardeşimizin. Toplum çok bozuldu. İnsanı zinaya teşvik eden o kadar çok unsur var ki, o kadar ucuz ki, o kadar kolay ki ve insanlar bunu tahrik edici o kadar çok şey yapıyor ki insanın evinde helaliyle olan iletişimini, e, çok daha güzel, en güzel şekliyle yaparak insanların harama meylini azaltması lazım. Bu anlamda hem Müslüman hanımefendilere hem Müslüman erkeklere, beyefendi kardeşlerime çok iş düşüyor. Ne olursanız olun helalden ayrılmamaya çalışın. Efendim ben e, Viyana'da, isim vermeyeceğim, bir kardeşimizi tanıdım. Eşini tanıdım. Benim daha önceden e, seminer grubumda öğrenciydi e, hanımefendi kızımız. Evlendiler, Viyana'ya gittiler. Bana öyle bir şey anlattı ki gözlerim yaşardı, ayakta alkışladım. Kızımız diyor ki, Salih abla diyor, eşimle evlendiğim zaman eşimin elmacık kemikleri çıkmıştı. Öyle zayıftı ki. Bana dedi ki diyor, ben harama gitmemek için midemi çok doldurmuyorum. Ben harama gitmemek için e, marifetnameyi okudum. Hangi yiyecekler, hangi anlayış insanın nefsine düşkünlüğünü artırır, onları yapmıyorum. Bir tane çikolata bile yemiyorum. Ola ki harama nefsim meyleder. Ben yurt dışındayım. Evleninceye kadar harama dokunmamam lazım. Harama bakmamam lazım diyerek diyor. O kadar kendisini sınırlamış ki diyor. Ben de diyordum ki diyor, Allah'ım benim elime erkek eli değmedi. Bana bir kadına el sürmemiş, ahlakını korumuş bir insan nasip et diyordum. Allah bana böyle bir eş nasip etti diyor. Ve şu anda öyle mutlular ki, şu anda öyle güzeller ki evi cennet gibi. İkisi de birbirini bulmuşlar ve şu anda tatlılarını da yiyorlar. Ama kendisini öyle bir korumuş ki Rabbim böyle bir ahlak nasip etsin. Ama bu hiçbir zaman cennet tek kişilik olsaydı evliliğe gerek olmazdı. Bir insan bir eve otururdu, adı aile olurdu, orada yaşardı. Cenneti de kendisi kurardı. Ama Allah bunu helal dairesi içerisinde iki bireyin sağlamasını takdir buyurdu. Bunu bize lütfetti, ikram etti. O yüzden de lütfen ne yapın yapın. Bunun için güzellik salonlarına gidebilirsiniz. Bunun için evinizde eşinize makyaj yapabilirsiniz. Bunun için özel aksesuarlar, giysiler ayarlayabilirsiniz. Evinizi istediğiniz kadar güzelleştirin, donatın ama asıl niyetiniz ikinizin de helal dairesi içerisinde ayaklarınızın sabit kalması ve yönünüzün Rabbimize yönelmesi. Rabbim bunu bütün müminlere nasip etsin, bütün insanlığa nasip etsin inşallah. Rabbim size yardımcı olsun. İnşallah söylediklerim bir nebze de olsa size bir ışık tutmuştur. Efendim diğer telefonumuzu alalım. Buyurun. Alo. Efendim hattan düştü herhalde, ben beklettim ve bundan dolayı düştüyse özür diliyorum.
Hemen panomuza geçelim. Diyordum ki ben bana lazım olanları panoya asıyorum. Panoya astığım zaman da fark ettim ki herkes okuyor. Birine şunu şunu yap demeye hiç gerek yok. Eve yazalım, herkes bunu okur. Ve gerçek amaç benim kendimi eğitmem. Gerçek amaç benim kendimi geliştirmem. Eğer ben daha iyiye doğru adım atıyorsam bunun adı gelişmedir. İnsan kötüye doğru da değişir. Önemli olan değişim değil. Önemli olan hayra doğru geliştirici bir değişimin olmasıdır. Şimdi hemen geçelim. Bugüne şükrederek başlarsan daha mutlu olursun. Çünkü her durumun mutlaka şükredilecek bir yönü vardır. Ve çok çok önemsediğim bir söz, her insanın içinde uyanmaya hazır iyi bir insan vardır. İyi davranarak o iyi insanı ortaya çıkarmak Allah'ın her kulunun, her insanın üzerindeki hakkıdır. Buna da yürekten inanıyorum. İyilik önce kişinin kendisini aydınlatan ışıktır. İyi olmaya ve iyi kalmaya ihtiyacımız var. Rabbim bunu nasip etsin inşallah. Efendim ortada bir iki tane kuş var, görüyorsunuz. Bunlar renklerin, kuşları ben pek tanımam, serçeye benziyorlar. Ne olduklarını da bilmiyorum ama kuşun birisi diğerini besliyor. Kuşken bile birisinin rızkını Allah birisinin eliyle veriyor. Allah yarattığı kullarını aç bırakmıyor. Sakın ola ki evimiz yok, arabamız yok diye çocukları aldırmayın. Sakın ola ki işte ben bunu bakamıyorum diyerek birisine evlatlık vermeyin. Çocuğunuz aç dursun ama evinizde dursun. Bakın Allah ne güzel yarattığı kullarının rızkını veriyor. O kadar hoş bir manzara ki bunu burada sergilemeyi düşündüm. Efendim şimdi bir duam var. Kim ne yaparsa yapsın doğru olmaktan ve iyi davranmaya, davranmaktan vazgeçmeyenlerden sen razı ol Allah'ım. Ne olursa olsun, kim ne yaparsa yapsın doğru olmaktan ve iyi davranmaktan vazgeçmeyenlerden sen razı ol Allah'ım. Evet, bu duamdı. Diğerleri de e, teşekkürler. Çalışma masasını temiz ve değerli toplu tutan öğrencilere teşekkür ediyorum. Çocuklarına güler yüzle ve şefkatle yaklaşan anne babalara çok çok teşekkür ediyorum. Çocuk dünyaya getirme cesareti gösteren, bunun için seçilmiş olduğuna inanan bütün annelere yürekten teşekkür ediyorum. Bunun için seçilmiş derken şöyle bir e, şey hissedilmesin. Çocuğu olmayanlar da bir başka güzellik için seçilmiş olanlardır. Dolayısıyla Rabbim bize bir şey takdir ediyor ve o takdire biz razıyız. O yüzden de çocuğu olsun ya da olmasın, asıl amaç Rabbimizin razı olacağı bir hayat biçimini yaşamaktır. Ama çocuğu olduğu zaman bunu Rabbinin kendisine bir lütfu, bir ikramı ve o çocuğa anne olmak için kendisinin seçilmiş olduğuna inanmak insana ayrı bir psikoloji verir. Efendim bugünkü her hafta bir sadakam olacak demiştim. Bugünkü sadakamı bunu inşallah bir hayır kurumuna e, Doldurduktan sonra vereceğim. Şimdiki sadakamı yalan söylemeyenler için atıyorum. Ya Rabbi diye niyaz ediyorum. Benim birimi binlere kat. Ömründe yalan söylememek için, dürüst kalmak için, çaba sarf eden herkes için sen işlerini rast getir, sen tuttuklarını kolay getir, sen amellerini makbul olacak seviyeye yükselt ve sen toplumda böyle insanların sayısını artır. Yalan söylemeyenlerin hayrı niyetine Rabbim kabulü makbul eylesin inşallah. Evet, sadakamızı da attık. Bir telefonumuz var, onu alalım eğer bu da düşmediyse. Buyurun efendim.
Amin.
Buyurun efendim.
Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Alo.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ee, iyi günler, hayırlı programlar hocam.
Allah razı olsun efendim. Estağfurullah. Size de hayırlı günler. Buyurun.
Benim bir sorum olacaktı. Geç programımız bitmek üzere. Açma oğlum, sesini açma, yankı yapıyor.
Buyurun.
Ee, ben de e, Üsküdar Çamlıca'da oturuyorum.
Ne güzel.
Yakın sizin mahallenizde.
Evet.
Yani biz hanımla e, çok bu hem dini hocalar e, konusunda, e, siyasi görüşler konusunda çok çetin, derin ayrılıklar görüşlerimiz var. Evde bayağı huzursuzluklara neden oluyor.
Evet.
Bunun yolunu da bulamıyoruz. Ben gurbette çalışıyorum. Geliyorum böyle bir iki gün. Ne yapmamız lazım? Bir türlü buna bir çözüm yolu bulamadık hocam. Hepimiz de Allah'a, kitaba inanan insanlarız. Bizi ne önerirsiniz?
Peki efendim. Allah kolaylık versin. Kısa da olsa cevap vermeye çalışacağım. Rabbim yardımcınız olsun.
Amin. Sağ ol. Allah razı olsun hocam.
Sizden de efendim hayırlı günler diliyorum.
Sağ ol.
Evet efendim. Eğer telefonumuz var. Peki. Bir telefonumuzu da alalım, öyle cevaplayalım. Bu telefonumuz son olsun. Ondan sonra soruyu cevaplayalım. Zannediyorum bitirmemize de az kaldı. Buyurun efendim. Buyurun. Alo. Peki. Hattan düşmüş olabilir değerli seyircimiz. Efendim, eğer anlaşmazlık konusu dinse, müftülüklerin, hangi, Üsküdar'da yaşıyorsunuz, aile, rehberlik ve irşat büroları var. Otomatik olarak bir din adamından bu konuda eğitim görmüş çok değerli uzmanlar var. Allah razı olsun. Onlardan yardım alabilirsiniz. Eğer psikolojik sıkıntılarınız varsa bir psikologdan destek alabilirsiniz. İns, e, insanların e, çeşidi kadar, insanların sayısı kadar farklı görüşler olabilir. Ama biz inanıyoruz, ortak noktaları bulacağız. Farklılıkları ayrışmanın bir gerekçesi gibi değil, birleşmenin ve zenginliğin bir gerekçesi gibi e, kabul edeceğiz. Hayata geçirmeye çalışacağız.
Eğer ortak nokta dinse bu Allah'ın emri birdir. Cemaatlere göre farklı görüşler olabilir ama birinin görüşüne öteki saygı duyabilir. Yani tamam bu da senin dediğin gibi olsun diyebilir. Çünkü Allah'ın dediğine uyuyorsa kişisel farklılıklar, kişisel tercihler olabilir. Ee, mezhep imamlarının bile görüşleri çok farklı olabiliyor. Ama hepsi de e, hak mezhepler diye inanıyoruz, biliyoruz. Dolayısıyla doğruya da birkaç şekilde e, açıklama getirilebilir, birkaç farklı yoldan gidilebilir. O yüzden de işin uzmanına, işin ehline giderek sizin yaklaşım biçimi yanlışlığınız varsa onu düzeltmek, muhatabınızın varsa, eşiniz hanımefendinin varsa onları düzeltmek için mutlaka bir yardım alın. Görüş ayrılıkları olabilir ama ortak bir noktayı iki tarafında yakalaması için gayret sarf etmenizi tavsiye ediyorum efendim. Efendim şimdi size bir kitaptan küçük bir bölüm okuyacağım. Einstein bir gazeteci ile yaptığı bir söyleşide gençlere şöyle bir tavsiyede bulunmuştu. Başarılı bir insan olmaya çalışmayın. Değerli bir insan olmaya bakın. Başarılı bir insan hayattan verdiğinden fazlasını alır. Değerli bir insan ise hayata aldığından fazlasını verir. Şimdi efendim biz anneler babalar olarak çocuklarımıza helal rızık yediriyor muyuz? Anneler babalar olarak çocuklarımızı besmeleyle doyuruyor muyuz? Kapımızı açarken besmeleyle mi açıyoruz? Kapatırken besmeleyle mi kapatıyoruz? Biz çocuklarımıza iyi ki bizim ailede doğdun, İyi ki sen benim yavrumsun, Allah seni bana lütfetti, bu ne kadar harika bir şey diyerek böyle sıcacık kucaklayıp sarılıp öperek, böyle sığınacak bir liman gibi sizin yuvanızı, sizin şefkatinizi içten hissetmelerine vesile oluyor musunuz? Hiçbir şey durup dururken olmuyor. Eğer bir ailede kayma varsa, eğer çocuklarda kayma varsa, eğer bir zıtlaşma varsa mutlaka bunu hazırlayan sebepler de vardır. Eğitimin çok önemli bir prensibi var. Sebepler değişmeden sonuçlar değişmez. Onun için biz doğru olmaya çalışalım. Onun için biz e, Rabbimize istikamet üzere olma konusunda hem çaba sarf edelim, hem e, duamızı, fiili ve kavli duamızı eksik etmeden yapalım. Efendim bugün size ısrarla bir tavsiyem var. Lütfen bugün eşinize gülümseyin. Bugün derken sadece bugün değil, bugünden başlayın. Eşinize gülümseyin, çocuklarınıza gülümseyin. Allah'ım ben hayattayım ve yaşıyorum, sana şükürler olsun. Sıkıntım var, çözerim.
Elim tutuyor, ayağım tutuyor. Elim ayağım tutmasa bile hayattayım. Eli ayağı tutmayanlar bazen eli ayağı tutanlardan daha mutlu olabiliyor. Daha güzellikleri görebiliyor. O yüzden de efendim lütfen hayat mutlu olmaya değer. Hayat yaşamaya değer. Çünkü Allah inanılmaz güzelliklerle dünyayı yaratmış ve bizi o dünyada istifade edelim diye bu dünyaya göndermiş. Eğer Allah-u Teala bir an önce cennete girmemizi, bir an önce ahirete gelmemizi isteseydi insanların ömrünü kısa ömürlü yapardı. Uzun yapmazdı. Dolayısıyla asıl olan bu dünyayı dolu dolu yaşamak, asıl olan bir an önce oraya göçmek değil. Zaten gideceğiz. Ama Rabbimizin bize takdir ettiği zamanı mutlu, dengeli, kıpır kıpır, coşkulu, hayat dolu bir şekilde götürebilmek. Hem kendimiz açısından, hem çocuklarımız, hem ailemiz, hem diğer e, tanıdıklarımız açısından, diğer dünyadaki bireyler açısından. Şuna inanabilirsiniz ki, dünyaya gülümseyerek bakan, insanların olumlu yönlerini gören, insanlara takdir eden insanlar hayatı daha yaşanılır kılıyor. Onun yanında insan daha mutlu olur. Onun yanında insan kendisini daha dengede ve daha tam da kendisi gibi hisseder. Onun için efendim birbirimizin iyi yönünü ortaya çıkaralım. Panoda olduğu gibi. Her insanın içinde uyanmaya hazır bir iyilik cevheri vardır. Bir muhteşem insan yönü vardır. Ne olur oraya vurgu yapalım. Projeksiyonu oraya tutalım. O insanın <clears throat> o yönünü açığa çıkarmak, yürekten inanıyorum ki Allah'ın bütün kullar üzerindeki hakkıdır. Ne olur bunu yapalım. İyi söz iyi yapıyor, kötü söz kötü yapıyor. İyi söz denge bozuyor, kötü, iyi, kötü söz denge bozuyor, iyi söz dengeyi sağlıyor. O yüzden de biz taşıdığımız kadar varız. O zaman güzel şeyler taşıyalım. Biz taşıdığımızı iletebiliriz, üretebiliriz ancak. O zaman iyi şeyler taşıyalım, o zaman iyi şeyler üretelim. Ve biz ne yaparsak vücudumuza o kodlanıyor. Yüz ifademize, avuç çizgilerimize, bakışımıza, beden enerjimize, bütün hücrelerimize benim taşıdığım duygu durumu kodlanıyor. O zaman ben sorumluyum. Ağzımızdan, ağzımdan e, aklıma geleni, ağzıma geleni söylememekten sorumluyum. Güzel şeyler üretmekten sorumluyum. İnsanı insan yapan dinamikleri ayakta tutmaktan sorumluyum. Ben bu dünyayı şekillendirmek için geldim. O zaman ben çok önemliyim. Ben çok değerliyim. Ben biriciyim. Çünkü beni Allah yarattı. İşte çocuklarımıza, işte çevremizdekilere. Sen çok önemlisin, sen çok değerlisin çünkü Allah yarattı dediğimizde başkasını da Allah yarattığı için bu değer herkese aittir anlayışı oluşacak. Yok zengin olduğun için sen daha üstünsün. Yok işte falanca protokol makamda olduğun için sen daha zengin, şey, e, iyisin ya da güçlüsün, başarılısın. İşte sen şu, hayır efendim.
Bütün makamlar, mevkiler elbette ki Allah'ın bir lütfu, elbette ki sahip olalım, elbette ki güzel, etkilenelim, içinde yaşayalım, istifade edelim ama bunların tamamının en güzeli Allah'a bizi kulluğa ne gibi bir katkısı olduğudur. Ben öyle olmakla Allah'a kulluğum bundan nasıl etkilendi? Ben o durumda olmakla, ben o güzelliği e, yaşamakla Allah'a ne yaptım? Benden ne yansıdı? Bir insan olmama, daha iyi bir insan olmama nasıl katkıda bulundu bu? Benim daha daha başarılı olmam, daha iyi bir yerde olmam, daha çok para kazanmam beni ne hale dönüştürdü? Eğer beni insan yapmışsa bir anlamı var. Eğer okuduklarımız, eğer dinlediklerimiz, eğer paylaştıklarımız beni Allah'a yaklaştırıyorsa, beni daha iyi bir insan yapıyorsa, beni insanlara sevgiyle, saygıyla bakıyorsa, Allah'ın dost bildiğini dost, düşman bildiğini düşman bilmeye götürüyorsa bir anlamı vardır. Değilse ordinaryüs profesör olun, dünyanın en büyük allame-i cihanı olun, bizi Allah'a yaklaştırmayan bilgi bizim ayağımızı kaydıracak tuzak olmaktan başka bir anlam içermez. Onun için de diyelim ki çocuklarımıza ne istersen onu ol ama önce insan ol. Ne istersen onu ol ama ilk önce Allah'a kul ol. Ne istersen onu ol ama ilk önce onun güzel Resulüne, biz yaratıcımızın tek secde edilecek makamın en sevgili Habibim dediğine iyi ümmet olalım. Ondan sonrası zaten gelir. Dolayısıyla başarılı olmanın arkasında inanç varsa, başarılı olmanın arkasında tutarlılık varsa, başarılı olmanın arkasında mazlumları desteklemek, fakirlere destek olmak, Allah'ın hakkını da, zekatını da, sadakanı da vermek varsa bir anlamı var. Biz büyüdükçe insan oluyorsak bir anlamı var. Biz iyileştikçe, e, biz daha doğrusu e, makamımız, mevkimiz iyileştikçe iyi insana dönüşüyorsak bir anlamı var. Lütfen bunu yakalamaya çalışalım. Bunu yakalamak için her birimizin birbirimizin desteğine, birbirimizin duasına ihtiyacımız var. Ya Rabbi bizi hayırdan yana konuşanlardan, Ya Rabbi bizi hayırdan yana adım atanlardan, Ya Rabbi bizi güzellikleri uyandırmaya çalışanlardan, Ya Rabbi içimizdeki cevherleri en doğru şekilde hayata katanlardan eyle. Ya Rabbi ellerini açtığı zaman önce duaya kendisinden başlayanlardan, kendisinin düzelmesi için yürek dolusu Rabbine feryat edenlerden eyle. Çocuklarını çok sevenlerden eyle. Çok çocuğu sevenlerden eyle. Elbette çok çocuk ama nitelikli. Bunu daha iyi eğitmek için çaba sarf edeceğiz. Hanımefendi kardeşlerim diyor ki, Salih abla iki çocuğu bile yetiştiremiyorum. O zaman ikisini de yapmasaydın.
İki çocuk için gerekli eğitim, on çocuk için gerekli eğitimden farklı değildir. Dolayısıyla çocuk sayısı normali beş, ideali yedi. Bunu benden çok duyacaksınız. Ve çocuk Allah'ın inanılmaz büyük bir lütfu. İnanılmaz güzel bir ikramı. Lütfen çocuklarımızın kıymetini bilelim. Lütfen çocuklarımızın ihtiyacı olan sevgiyi, ihtiyacı olan değeri ailede onlara verelim. Ve çocuklarımıza iyi insan olma modelini bilelim ki biz gösterirsek onlar da olur. Ha, daha sonra da olabilir. Ama hiçbir zaman aileden alınmış sağlam bir, güçlü bir zemin kadar diğerleri çocuğu tutmaz, sırtını dayadığı sağlam bir kayaya dönüşmez. Onun için efendim programımızı e, bitirmek üzereyiz. Rabbim yaptıklarınızı hayretsin. Rabbim sonuçlarını hayretsin. Rabbim insanlar için dua etmeyi, insanlar için iyi niyet beslemeyi, hüsnü zan beslemeyi, insanlar için güzellikler üretmeyi nasip etsin. Ve bizim idealimiz Allah'a kulluk olmalı. Bizim idealimiz kendi içimizdeki mücadelemizde daha çok tevbe eden, daha çok gülümseyen, işini güzel yapan, eşine saygıda, sevgide kusur etmeyen ve iyi şeyler yapma konusunda başkalarıyla paylaşan, hediyeleşen, güzel sözle gönül alan insanlardan eylesin. Çok güzel bir söz var. Deniyor ki her şey incelikten kırılır ama insan kabalıktan kırılır. Onun için biz ince olalım, nazik olalım. Çünkü Peygamberimiz öyleydi. Onun eşlerine davranışı öyleydi. Allah'ın e, Kur'an-ı Kerim'de ismini zikrettiği güzel annelerimiz öyleydi. Peygamber Efendimizin eşleri ve kızları öylelerdi. Rabbim bizi öyle eylesin inşallah. Evet efendim, bugün de programımızın sonuna geldik. İnşallah haftaya e, daha coşkuyla, daha mutlu, daha güzelliklerle donanmış olarak sizlerle karşılaşmayı umuyorum. Yaptıklarınız, yapacaklarınız hayır olsun efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Amaç kazanmaksa Silva. Ek gelir için Silva. yüzde yüz Türk sermayeli Silva.